Evet, bugün 23 Nisan. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir şey sezon açılışı dedim. Ve arkadaşlar ben sezon açılışını yaptım. Bakın bilgisayar yerini ya değiştirdim ben. Normalde şu taraftaydı arkadaşlar bilgisayar. Bu tarafa aldım sezon açılışında. O zaman Türk bayrağımızı astık biz. Bunu katlayalım. Evet. Katladık. Arkadaşlar o zaman ben sezon açılışını göstereyim. Arkadaşlar balkon. Burada okul çantalarım var. Orada bir iki arabası var. Ve arkadaşlar bakın sezon açılışı böyle. Çok bir şey yok. Şu an başlangıcı bir günde arkadaşlar bunlar yapabildik. Ama ilerleyen zamanlarda yapacağız bunu arkadaşlar. Devam edeceğiz. Burada bakın cam var. Sesi duyuyor musunuz? Açalım da bir görün. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Benim arkadaşım evimden geliyor. Bakın süslemiş yerleri. Biraz da bayraklı olan yerler. Ses duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz mu? <laughs> Neyse. Yapmış kendine göre bir şeyler. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Haydi görüşürüz.